Herkese tekrardan merhaba. Gözüm ışıktan gitti ama başka türlü de aydınlık olmuyor. Ee, yeni ışığı taktım oraya. Yeni değil de farklı bir ışık denedim. Işık güzel oldu Allah'tan. Şimdi ben normalde videoya yarın başlayacaktım. Ay çok kısık sesle konuşuyorum. Neyse. Ben normalde videoya yarın başlayacaktım ama dedim ki bugün niye başlamıyorsun? Bugün başla. Neyse yani kısacası videoya bugün başlamak istedim. Bir yandan da makyaj yapmayı istiyorum. Göz altlarımı nemlendireceğim de minik minik. Yeni birkaç tane bir şey aldım. Onları birlikte deneriz dedim. Ya ben denedim de çaktırmadan bir daha birlikte deniyormuş gibi yapalım. Ay. Bu arada nemlendiricim bu. Ben sürekli farklı gözaltı nemlendiricileri deniyorum. Gece kullanmak için aslında ama böyle çok kuru cildim. İki kere falan cildimi nemlendirdim. Cildimi de bununla nemlendirdim. Bunu çok seviyorum. Ben bunu çok severim. Ben burada araya girmek istiyorum. Çünkü editlerken fark ettim. Şu concealer'ı sürüyorum. Ama asla ve asla <laughs> bu concealer'ı sürdüğümü söylediğim video yok. Yani yok, şu video yok. Bütün videolar var ama şunu gösterdiğim video yok ve bir anda şizofren gibi şunu sürdüm, bunu sürdüm den devam ediyor video. O yüzden araya girip söyleyeyim dedim. Göz altlarımı kapattım. Biraz da lekelerimin üzerine değdirdim. Ben beğeniyorum ya. Ben sevdim galiba. Influence oldum ilk defa gerçekten bir şeyden ama şöyle yani sabitlemezseniz hemen göz üstüne dolma yapıyor ama sabitleyince gerçekten çok güzel ve çok beğendim. İki numarası varmış bunun. Ben bir numarasını aldım. Hem bu arada oradaki çalışanın söylediğine göre hem nemlendiriyor hem besliyor hem de işte kapatıcılığı var falan. Öyle yani somon balığı bir şey de söyledi ama inanın şu kadar aklımda kalmış. Daha da bir şey aklımda kalmamış benim. Şimdi hemen gözümün altını pudrayla sabitleyeceğiz. Şu minik bir pudrayla.
Ben sabitlemeden hiçbir şey yapamıyorum. Ben en katı concealer'ı bile sürekli pudrayla sabitliyorum. Ve çok beğeniyorum o bitmiş görüntüyü. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor ama ben çok beğeniyorum. Daha da ufak bir fırça alsaymışım ya. Neyse, bu kadar. Bir de yeni bir tane eyeliner aldım. Ben kalem eyeliner kullanabiliyorum sadece ve klasik yani şu eyelinerlardan sürekli alırım ve ben beğeniyorum. Memnunum açıkçası ama yani tek handikapı çok hızlı bitiyor. Sürekli bitiyor ve sürekli hani aldığın zaman iki üç tane alman gerekiyor. Çok hızlı bittiği için. Bu sefer Maybelline'in bu ucunu da çok beğendim orada bunu. Ben denedim bunun ucunu da. Bunu çok beğendim. Umarım istediğim gibidir. Bir de e, bu Gratis'in kalem eyelinerları çok kalıcı değil yani. Değdiğin dakika gidiyor aslında. Ben çok fazla gözüne değen bir insan değilim. O yüzden sıkıntı yaşamadım ama bunu da bayağı elime sürüp denediğimde böyle böyle yaptığımda hani çok bastırınca falan da göze de öyle bastırmayız ama öyle bastırınca gittiğini fark ettim. Şimdi hemen bunu deneyeceğim de acaba birazcık bir far falan sürsem mi? Niyeyse kamera karşısında birazcık makyaj yapasım geldi. Acaba bir şeyler sürsem mi ya? Şuradaki tondan birazcık süreceğim. Aa, bu palet de yeni bu arada. Ya ben normalde bir far, far aldığımda tek bir farı falan upuzun süre kullandığım için ondan hiç yeni bir far arayışına girmedim ama o gün bunu indirimde gördüm ve pigmenti de güzel. Hafif böyle bir gözümde renk olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Ben aynaya bakarak yapmaktan vazgeçtim. <laughs> Kameraya bakacağım. Hiç gözükmüyor ışık orada olduğu için. Çok kırmızı duruyor. Ama kırmızı değil. Vallahi kahverengi. Hatta şu altındakini aldım şu an. Pigmenti çok iyi. O yüzden azıcık alsam da çok fazla yayıyor. Tamam yeter ya. <laughs> Abartmaya da gerek yok. Biraz daha yaparsam çok abartacağım çünkü. Eyeliner'ımı da çektim böyle. Yani ışık farklı olduğu için eyelinerlarım farklı olmuş olabilir. Bu tarafı farklı, bu tarafı farklı görüyorum şu an. Hatta bayağı da farklı olmuş. Kalın. Abi biçimsiz olmuş. Neyse hemen şu an umursayamam onu. Kirpik diplerime far geçeceğim. Koyu bu kahverengi farı kirpik diplerime geçiyorum. Bu arada gözlerimin üstü turuncu duruyor. Yemin ederim az önce kalktım baktım turuncu değil. Normal kahverengi ama ışıkta sanırım turuncu.
Ben ne zaman şu kameranın karşısına geçsem yaptığım makyaj inanılmaz çirkin oluyor ya. Maskara sürelim bir de hemen hızlıca. Ay bunu da buradan süreceğim galiba. İki tane kirpik arasındaki farkı gerçekten çok güzel bir şekilde görüyorum. Ben bugün ne yapacağımı anlatmamışım. Yani bu akşam, daha doğrusu akşam oldu. Hava kararıyor. Ee, normalde ben yarın vlog çekmeyi düşünüyordum. Kaşlarımı sabitlerken bunu da anlatayım. Bu arada kaş sabitleyicim şu. Yani dünyanın en uygun fiyatlı ve en güzel sabitleyicisi bence. Ee, bu akşam benim çekimim var. Yarın da var tüm gün boyunca. Yani tüm gün dedim, hem gündüz hem de akşam var. Ona gideceğim. Dedim ki onu vlog olarak alırım diye düşünmüştüm. Sonrasında dedim ki bugün de vlogla hani küçük ufak bir belki eklerim yarınki videoya, belki de eklemem. Hani sadece ayrı bir video olur. Uzun bir şeyler çekebilirsem. Çünkü genelde ben çekim yaptığım zamanlarda video çekemiyorum. Çünkü birinin beni çekmesi gerekiyor ya da izin vermedikleri oluyor. Çoğu zaman da izin vermiyorlar zaten. Fotoğraf atmama bile izin vermiyorlar. Orası çok ayrı mesele. Çok tuhafıma giden bir konu benim. Ee, neyse yani sonuç olarak bugün de başlatmak istedim. Yapacağım ufak tefek birkaç bir şey var. Onu da belki eklerim videoya. Bir de belki bugün bir şeyler çekebilirim. Çekim yaptığım zaman. Dedim ki neden olmasın. Dudak kalemiyle dudağımı çerçeveledim. Şimdi Sephora'nın bu gloss'unu süreceğim. Ya bunu aldım ama sürmüyorum. Sanki çok parlak gibi geliyor. Yani çok parlak da değilim, simli geliyor bana. Sanki gündelik hayatta kullanılmıyormuş gibi geliyor bana. Ama şu an kameradan oldukça parlıyor zaten. Bakın. Kombinimi göstereyim. Kombinim böyle. İçimde bir tane daha gömlek var. Çünkü sıcaklarsam eğer, ki ev çekimleri çok sıcak oluyor. O zaman en azından üstümü çıkarırım, rahatça çekerim diye düşündüm. Şimdi çıkıyoruz. Ay. Evde sessiz konuşmak çok sıkıntı ya. Evde misafirlerimiz de vardı. Ondan birazcık utandım ben. Hiçbir şey söyleyemedim yani, bağıramadım fazla. Şimdi dışarı çıkınca bir oh rahatladım ya. Kombinim de böyle.
One hour later. Two hours later. Two thousand years later.
En son çekimdeyken kamerayı açmıştım ama tam tahmin ettiğim gibi oldu. E, muhafazakar bir aileydi. E, bırakın video çekmeyi, fotoğraflarını bile paylaşamayacağım. İznim yok. Ben ne zaman niyetlensem çekimlerde, video çekmeye niyetlensem, yani vlog eklemek istesem hiçbir şey çekemiyorum. Karma. Aklıma yani diyecek başka hiçbir şey gelmiyor. Gecenin bir yarısı müşteriden telefon geldi. O yüzden video bir anda bölündü. <coughs> En son şeyden bahsediyordum işte, hiçbir şey çekemediğimden bahsediyordum. Şimdi benim e, sekiz Mart'ta bir arkadaşımın doğum günü ama biz onu rötarlı olarak iki gün sonra, yani hafta sonuna denk gelecek şekilde kutlayacağız. Ben ona hep böyle el işi şeklinde şeyler hediye etmeyi çok seviyorum. Bu sefer de farklı bir şey, yani tablo falan yaptım daha öncesinde. Köpeğini çizdim, başka bir tane daha tablo yapmıştım. Bu sefer böyle şönilden çiçekler yaptım. Bu büyük. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada böyle papatyalar yaptım. İki tane e, lalelerim var. Üç tane. Şu lale birazcık açılmış, onu düzelteyim. Bir de lavantam var bir tane. Aslında bundan bir tane daha yapmayı istiyordum ama vakit bulamadım. Yani yalan yok. Yaptığım gün o kadar çok yorulmuştum ki dedim ki sonra yaparım. Ondan sonra üstünden günler geçti. E kızın doğum günü de geldi çattı. Arada da bir sürü çekimler falan olacak. Ben hiçbir şey yapamayacağım bildiğim için. Dedim ki şimdiden sen bunu bir hallet. Şimdi ben önce bunu nasıl paketleyeceğimi bilmiyorum. Birkaç tane malzemem var. Onları kullanacağım. Ama çiçek buketi şekli nasıl verilir? Onu pek bildiğim söylenemez. Şöyle yapsam, laleler biraz daha uzun. Bu burada olsa çok zormuş ya. Ben şunu halledip geliyorum. Ben bunları böyle buket haline getirdim. Ay, orantısı yine bozulmuş. Şöyle yaptım ama sanki şunu biraz daha çıkarabilirim gibi. Ah. Tamam, çok çıkardım. Ucu kaçtı. <laughs> Tamam. Tamam, bir daha ellemeyeceğim. Şimdi bunu paketlemem lazım. Ay. <coughs> <coughs> Sürekli öksürüyorum ya. Paketlemek için elimde birkaç tane ürün var. Şöyle ince renkli kağıtlarım var. Şöyle bir arkası da kraft, önü böyle desenli kraft bir kağıt var. Bir de parşömen var. O kadar fazla ürünüm var ki elimde. Yani neyle şey yapacağım hiçbir fikrim yok. Orta karışık bir şey yapmaya çalışacağım. Kazamız mübarek olsun. Bitirdim. Biraz e, farklı stilde bir şey oldu. Böyle yapıştırmam gereken yerler var birbirinden çıkmasın diye. Ama çok beğendim. Şimdi bir de minik not yazacağım ben ona hatıra olsun diye. Ondan sonra uyumayı düşünüyorum. Ee, yarın da iki çekimim var. Ona da bir vlog çekmeyi düşünüyorum. İnşallah yapabilirsem tabii. Hmm, bu video buraya kadardı. Yani bugün aslında videoya başlarken mesela makyaj yaparken çekmek istedim kendimi motive etmek için ama sürekli şey, acaba bugün çekmesem mi, acaba bugün yapmasam mı larla geçti aslında günüm. Ee, sonra kendimi zorladım. Yani dedim mükemmeli arıyorsun, sürekli mükemmeli arıyorsun ve buna gerek yok. En sonunda kendimi böyle bitiş buldum. Dedim ki videonun bitişinde ne yapsam ne yapsam, bu çiçeği de uzun süredir yapmam lazımdı. Son haline getirdim. Bu video buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Böyle şeyler söylemem gerekiyormuş sanırım. Çünkü büyük YouTuber'lar haklı. Videolar izleniyor ama asla beğenip abone olunmuyor. Şimdi onları çok iyi anlıyorum. Neyse buraya kadar bitti.